Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber geleceğin buluşma mekanlarını inşa eden CEEK VR'ı inceleyeceğiz. CEEK ekibi VR deneyimini benzersiz mekanlarda en iyi sanatçılarla sunmak için yola çıkmışlar. Kendi VR gözlüklerini üretip pazarladıkları gibi diğer önde gelen VR markalarıyla da beraber çalışıyorlar. Teknolojinin ilerlemesiyle VR'ın hayatımıza çok daha hızlı gireceği düşüncesindeyim. Geçenlerde The Guardian'da artan popülaritesi ev içi eşyaların sigorta taleplerinde %31'lik bir artışa neden oldu şeklinde bir habere denk geldim. Tam olarak okuyunca Aviva adlı bir sigorta şirketi VR gözlük kullanan kullanıcıların çevresindeki eşyalara çokça zarar verdiğini, bu da yapılan sigorta taleplerinde artışa sebep olduğu iddiasında. Bir Metaverse sever olarak bu durum beni üzdü diyemem. VR teknolojisiyle gelişen CEEK gibi projelerin nereye evrileceğini biraz daha yakından inceleyelim istiyorum. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz, haydi başlayalım. CEEK VR, sanatçıları, sporcuları ve diğer dijital içerik üreticilerini sanal gerçeklik dünyasına doğrudan hayranlarıyla buluşturan bir Metaverse projesi. CEEK'i bu bütün sanal etkinlikler için sanal alanlar sağlayan ve bunları biletlendiren bir platform olarak düşünebilirsiniz. CEEK, yarattığı bu eğlence platformunu sanal gerçeklik ve artırılmış gerçeklik teknolojilerine dayandırıyor. Bu teknolojilerin kullanılması VR başlıklara sahip olunmasını gerektiriyor. Bu sefer de sanal gerçeklik kullanan bütün platformların bu sanal başlıkları insanlara ulaştırması ve tanıtması gerektiği anlamına geliyor. Fiyatı nispeten yüksek olan bu ürünlerin milyarlarca insana ulaşması şimdilik zor gözükse de CEEK VR'ın bu konuda çalışmaları var. Hatta şu an piyasada VR gözlüğü ve 250 dolar olan bir kulaklığı mevcut. Sanal gerçeklik gözlüğü Android ve iPhone akıllı telefonlarıyla uyumlu. Kullanımı gayet kolay olan bu gözlük için CEEK VR uygulamasını telefonunuza uygun mağazadan indiriyorsunuz. Telefonu VR gözlüğe takıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz. Hepsi bu kadar. VR gözlükteki kayışlar kafa yapınıza göre ayarlanabiliyor, 360 derece 3D görüntülemeye sahip ve 1000 inçlik bir alanı simüle ediyor. CEEK uygulamasıyla anlaşmalı olan sanatçıların konserlerini, oyunları ve 360 derece video içerikleri gibi sürekli artması hedeflenen bir arşive sahipler.
Ceek'in bir de kulaklığı mevcut. Kulaklık her ne kadar sanal gerçeklik ortamları için tasarlanmış olsa da istediğiniz yerde bu kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Eğer sanal gerçeklik gözlükleriyle beraber kullanırsanız sesi derinleştirerek görselleştirmeye de yardımcı oluyor. Kısaca anlatacak olursak sahnenin geometrisini ve özelliklerini hesaba katarak ses yönündeki farklılıkları kullanıcıya iletiyor ve bunu sadece önceden ayarlanmış konumlardan değil, konumunuza göre ayarlanabildiğini söylüyorlar. Piyasada bunu deneyen başka üst düzey kulaklıklar var. Zamanla bu teknolojinin çok daha gelişeceği kesin. İnsanlar her ne kadar şu an bu teknolojilere uzak gibi görünse de artan teknolojiyle beraber kullanımı yaygınlaşacaktır. Bunu düşünme sebebim son yıllarda akıllı telefonların hızla daha akıllı olması, bulut teknolojisinin gelişerek kendine daha çok kullanım alanı bulması ve daha kararlı bağlantı vaat eden 5G gibi teknolojilerle beraber VR gibi sanal gerçeklik sağlayacak ürünlerin kullanım alanını artıracaktır diye düşünüyorum. Nitekim sadece telefon ve bir gözlük ile uzay uçuş eğitimi alabileceğinizi hayal edin. Teknolojinin tam olarak gittiği yol budur. İleride insanlar pahalı ve karmaşık masaüstü cihazlardan kullanımı daha kolay olan sanal gerçeklik sistemlerini tercih edecekler. İnsanlar eski teknolojiyle yapamadığı birçok şeyi yapma fırsatına sahip olabilecekler. CeekVR platformu da eğer iddialarında başarılı olabilirlerse insanlar için bir fırsat diyebiliriz. Sanal gerçeklik teknolojisiyle beraber canlı performansları ve etkinlikleri insanların evlerine kadar getirmeyi vaat ediyorlar. Projenin CEO'suna göre bu vaadi yerine getirmek isteyen bir proje için 3 tane temel unsur var. Kullanıcı çekmek, içerik oluşturmak ve platformun sunacağı kanal hizmeti. Müşterilerin yeni sayılacak bu sektörü daha hızlı benimsemeleri için CeekVR ekibinin ilk olarak sunacakları bu hizmeti düşük maliyetle sunmaları gerekiyor. İçeriklere gelecek olursak ben bu konuda kendilerine güveniyorum. Kısa zamanda bu konuda harika işler yaptılar diyebilirim. Bunlardan videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Burada içeriklerin sayısı kadar bu içeriklere erişimin ve kullanacak arayüzünde kolay olması gerekiyor. Ceek'te kullanıcılar içerikleri her görmek istediklerinde farklı uygulama indirmeden tek bir uygulama ve tek bir hesapla giriş yapabilecekler. Ceek aynı zamanda kullanıcılarına birden fazla cihaz için tek bir VR akış hizmeti sunacak ve platform aracılığıyla içerik için bir kez ödeme yapılacak. Bu hesapla birden fazla cihaz üzerinden erişebileceksiniz. Bu da kullanışlık açısından tam olarak kullanıcıların beğeneceği türden bir özellik olmuş. Tabii ki bunu sağlamak için büyük firmalarla gerekli anlaşmaların da sağlanmış olması gerekiyor. Projeyi incelediğimizde Ceek'in bu konuda gayet hızlı ilerlediğini söyleyebilirim. Yakın bir tarihte CeekVR ile Microsoft arasında bir ortaklık anlaşması oldu. Microsoft Azure'un bulutu üzerine kurulacak blok zincirlerle içerik oluşturucular fiziksel veya dijital varlıklarını burada saklayabilecekler. Bu sayede blok zincir üzerinde içerik görüntülenmesinin kolayca izlenmesi sağlanacak ve buna bağlı olarak içerik oluşturucuların alacakları ödemelerde bütün verilerin değiştirilmemiş bir ortamda doğrulanabilir bir şekilde olması bütün taraflar için güvenli bir ortam sağlayacak.
Böylece içerik sahipleri çalışmaları için adil bir şekilde hak ettiklerini alabilecekler. CEEK VR ekibinin burada içerik sahiplerinin sorunlarını blockchain teknolojisinin nimetlerinden yararlanarak harika çözümler sunmuş olduğunu görüyoruz. Günümüzde Netflix'ten YouTube'a, Spotify'dan Amazon'a kadar büyük firmalar arasında bir akış savaşı var. Geçtiğimiz yıl bu endüstriden 12.4 milyar dolar gelir elde edildiği söyleniyor. Pasta bu kadar büyük olunca sektörün karşı karşıya olduğu en büyük sıkıntılarından biri de içerik sahipleri ve platformlar arasında yaşanan güvene dayalı problemler. Bu şirketlerin içerik oluşturuculara adil bir şekilde ödeme yapmadığı söylentisi dolaşıyor. Hatırlarsanız kısa zaman önce ülkemizde bir platform hakkında bu tarz iddialar haberlere kadar çıkmıştı. Bu iddiaların çıkmasını normal olarak karşılıyorum. Çünkü telif ödemelerini hesaplayan sistem şu anda tamamen akış platformlarının tek elinde bulunuyor ve manipüle edilmeye çok müsaitler. CEEK'in ise bu konudaki çözümü bütün soru işaretlerini iki taraf için de ortadan kaldırmış gözüküyor. CEEK, altyapı ile ilgili sorunlarını blockchain teknolojisinin sağladığı avantajlarla aşarken ilk hedefini müzik sektörü olarak belirlemişler. Elbet bu kararların altında benim de çok mantıklı gördüğüm sebepler var. İlk başta müzik evrensel bir dil. Dünya çapında 3,5 milyar dolarlık aktif müzik hayranı var ve sadece müzik akışı için ödeme yapan 100 milyondan fazla kullanıcı mevcut. Sayılar bu kadar devasa iken sizce bu insanlardan yüzde kaçı konserlere ve festivallere katılabiliyor? Örnek verecek olursam Rihanna'nın sosyal medyada 200 milyondan fazla hayranı var. Sizce bu insanlardan kaç tanesi Rihanna'nın performansını canlı olarak izlemiştir? Epey düşük bir oran olduğuna eminim. CEEK'in de odak noktası tam olarak burası ve yenilikçi fikirleriyle bu alana öncülük etmek istiyorlar. Müzik dağıtımını eskiden plak şirketleri yapıyordu. Geçtiğimiz 10 yılda ise fiziksel dağıtımdan uzaklaşarak daha fazla içerik için daha fazla erişim imkanı sağlayan dijital dağıtım popüler oldu. Bunu şu yüzden anlatıyorum. CEEK'e göre müzik dağıtımındaki dijitalleşme ihtiyacıyla konserlerin dijitalleşme ihtiyacı hemen hemen aynı gerekçelere dayanıyor. Eskiden bir sanatçının eserini dinlemek istediğimizde elimizde onun kasetinin ve bir tane de kaset çalara ihtiyacımız vardı. Bunlara ulaşmak her zaman çok kolay ve çok ucuz değildi. Ama bu sektör teknolojinin dijitalleşmesiyle beraber hem daha ucuz hem de çok daha kolay hale geldi. CEEK buradaki değişimin aynısını ilk olarak konserlere ve sonra bütün içerikler için tasarlıyor. Çok az hayran en sevdikleri sanatçıların konserlerine katılabiliyorlar. Muhtemelen sizler de en sevdiğiniz sanatçıların yaşadıkları yerler nedeniyle konserlerine katılamadınız. Bunun birçok sebebi olabilir. Kilometrelerce yol seyahat etmeniz gerekecek, sınırlı sayıda satılan biletlerden bulmanız gerekecek. Hadi buldunuz diyelim, bu biletlerin maliyetleri çok yüksek olabiliyor. CEEK VR'da bu olumsuz durumların hepsinin tersine döndüğünü söyleyebilirim.
Teorik olarak VR deneyimi için herhangi bir mekan sınırı olmayacağından bilet bulamama gibi bir sorun olmayacak. Sonsuz bilet arzına sahip olacak. Bu platform bilet fiyatlarını minimumda tutarken sanatçıların karlarını maksimize etmeyi sağlayacak. Hayranlar fiziksel olarak evde veya dünyanın herhangi bir yerindeyken canlı performanslarda sanal olarak da orada olabilecekler. CEEK'in tüm bu özellikleri birçok insanı etkilemiş olacak ki çok geniş ve projeye çok fazla güvenen bir kitleye sahipler. Projeye dünyaca ünlü sanatçılar dahil oldukça popülaritesini daha da arttırmış. Proje ekibinin bu konuda derin bağlantıları olsa gerek bu konuda çok başarılı olmuşlar. CEEK platformu şimdiden Katy Perry, Lady Gaga, U2, Quavo gibi 100'den fazla mega sanatçıya ev sahipliği yapıyor. Dünyanın en büyük müzik şirketi 14.000'den fazla sanatçıyla çalışan Universal Müzik'le ortaklık kurmuşlar. Aynı zamanda basketbol, Amerikan futbolu ve futbol gibi birçok spor dalında geleceğin sporcularını eğitmek için Dwyane Wade'in kurduğu spor kampı ile de ortaklık kurulmuş. CEEK platformunun sanal gerçeklik sağlayan Oculus VR'a içerik üretmek için Facebook'la da ortaklıkları mevcut. Evet arkadaşlar, CEEK'in geleceği son derece parlak görünüyor. Şirket çeşitli platformlarda merkezi olmayan dijital medya için bir merkez haline gelmek istiyor. CEEK, içerik oluşturuculara içerikten para kazanma, lisanslama, fikri mülkiyet hakları dağıtımı ve hayranların birbirleriyle etkileşimini sağlamak için NFT entegrasyonu üzerinde çalışıyor. CEEK, VR pazarında lider olmak istiyor. Rakiplerine göre hayli de yol almış durumdalar ama zaman neler getirir bilinmez. Bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle.